Herkese merhabalar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Türkiye'nin nüfusu. Türkiye'nin nüfusu fevkalade önemli. Her yıl KPSS'de en az 3 soru gelir. AGS'de de muhakkak en az bir soruyla ÖSYM bunu sorar. Neden? Çünkü Türkiye nüfusuyla önemli bir ülkedir. Nüfusun niteliği önemli, niceliği önemli, nüfus hareketleri önemli. Türkiye'de nüfusla ilgili ilk sayımlar ne zaman yapılmış? O günden bugüne devlet hangi politikaları yapmış? Arttırıyor mu, azaltıyor mu? Türkiye'de nüfusun dağılışı nasıl? Niye nüfus oralara gitmiş? Mesela Türkiye'de en çok Marmara bölgesinde. Özellikle Çatalca, Kocaeli bölümü, İstanbul çevresi. Neden İstanbul'da 18 milyon nüfus yaşıyor da hemen yanı başındaki Yıldız Dağları'nda fazla insan yaşamıyor? Dolayısıyla nüfusun dağılışının haricinde tarımsal nüfus yoğunluğu, Türkiye'de yerleşmeler, Türkiye'de şehir yerleşmeleri, köy yerleşmeleri, köy altı yerleşmeleri, bunların dağılımı, ekonomik fonksiyonlarına göre şehirler. Yani bu aslında başlı başına bir genel kültür dersi. Sen tercih yaparken bile bakmıyor musun? Mesela Rize'yi tercih edeceksin ya da Muş'u tercih edeceksin. Neden tercihlerinin en sonuna koyuyorsun? Oranın sosyoekonomik yapısı bunda etkili değil mi? Bakın bu da nüfusun etki alanına giriyor. Şehirlerin ekonomik faaliyetleri nüfusun dağılışında önemli. Dolayısıyla bu konu aslında ders değil de bir Türkiye nüfusu hakkında sohbet gibi oluyor. Sohbete başlayalım mı? Hadi başlayalım. Türkiye nüfusunu görüyorsunuz. Maşallah içeri sığmamış. İçerideki nüfus yetmiyor. Dışarıdan da gelenler var. Sağdan soldan sanki Türkiye bir cazibe merkeziymiş gibi. Türkiye'den de bir taraftan gidenler var. Burada ne kadar geri gibi gösterse de. Türkiye hem göç alan hem de göç veren bir ülke. Evet, Türkiye bir cazibe merkezi olabilir tabii ki çevresine göre ama Avrupa ile kıyasladığın zaman Türkiye bir cazibe merkezi değil. O münasebetle herkesin cazibesi kendine diyorum. Orta Doğu coğrafyası için cazibe merkeziyiz. Göç alıyoruz. Bu göçlerin bazıları yasa dışı yollardan gerçekleşiyor biliyorsunuz. Aynı zamanda göç veriyoruz. Neden? Avrupa ile kıyasladığınız zaman da tam bir cazibe merkezi sayılmayız. Kişi başına milli gelirimiz 10-15 bin dolar arasında. Bazı akademik çalışmalar için Türkiye yeterli ortam sunmuyor. O açıdan Türkiye aynı zamanda beyin göçü veren bir ülke. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Bak bu kadar insan olmasındansa beni yargılayabilirsiniz bu hususta. Az olsun öz olsun diyorum ben. Bir insan hani bir 40 tane koyun olacağına bir tane aslanın olsun. Bir insan gerçekten bir ülkenin kaderini değiştirebilir. O münasebetle niçin söylüyorum? Eğitemediğin nüfus, geliştiremediğin nüfus, istihdam edemediğin nüfus, gelecek sunamadığın nüfus başına bela oluyor sonra. Dolayısıyla devletin temel amacı nedir? Bu nüfus başa bela olmadan, yanlış yollara sapmadan bununla ilgili nüfus politikaları geliştirmek, nüfusu istihdam ettirmek, Dışarıdan göçü azaltmak, dışarıya verdiğimiz göçü de azaltmak. O münasebetle hiçbir devlet ne göç almak ister, ne göç vermek ister. Gördüğünüz gibi konu son derece güncel. Şimdi nüfusla ilgili, Türkiye nüfusuyla ilgili en güncel veriler TÜİK verilerinden bahsedeceğim. Ancak Türkiye'de nüfusun tarihine bir giriş yapacağız. Nüfusla ilgili bazı kavramlara değineceğiz. Bakalım neler. Şimdi Türkiye'de nüfus sayımını kim yapar? Türkiye'de nüfus sayımını önceden DİE yapıyordu. DİE, Devlet İstatistik Enstitüsü. Artık bu yapmıyor. Türkiye'de nüfus sayımlarını TÜİK yapıyor. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu yapıyor. Peki nüfus sayımı kimle yapılır? Önemli bir şey söylüyorum. Nüfus sayımları 2000 yılına kadar nüfus sayım memurlarıyla yapılırdı. Ancak burada sonuç alınamayınca, rentable sonuçlar alınamayınca nüfusu saymak için binlerce insanı istihdam ediyorsun. Artı nüfus sayımı olduğu gün sokağa çıkma yasağı ilan ediyorsun ki herkes evinde dursun ki gidip sayalım diye. Fakat bunlar çok mantıklı gelmiyor. Bu yüzyılda çok demokratik uygulamalar olmadığı için devlet 2000'den sonra nüfus sayım memuruna son vermiştir. 2007 yılından itibaren bilgisayarla sayım yapılmaya başlanmıştır.
Buyurun.
Sayım memuruyum bayan.
Ne sayıyorsunuz?
İsterseniz birden 50'ye kadar çok güzel sayıyoruz.
Neden nüfus sayımı yapılır? Yani devletin canı mı sıkılıyor? Hele bir bak bakalım kaç kişi olmuşuz. Hiçbir devlet nüfusun fazlalığıyla övünmez. Profesyonel devletler, demokratik devletler nüfusun niteliğiyle övünür. Benim nüfusum ne kadar kalifiye, bununla övünür. Aynı zamanda devletler bunu ölçer nüfus sayımlarında, nüfusunu da tanımak ister. Yani ne kadar çocuk var, ne kadar yaşlı var, ne kadar çalışan, ne kadar çalışmayan işsiz var. İlk öğretim çağına gelmiş kaç kişi var? Şimdi devlet bunu nasıl tespit edecek? Nüfus sayımıyla bakıyor nüfus verilerine, ula diyor bir sürü insan doğmuş. Benim hemen oraya bir okul planlamam lazım. Ula şu bölgede geçmiş sayıma göre doğum oranları artmış. Mevcut sağlık ocağı yetmez, hastane yetmez. Hemen oraya bir hastane planlamam lazım. Bir bakacak, aa işsizlik çok fazla. İşsiz nüfus sıkıntılıdır. Hemen bunun için istihdam politikaları oluşturayım. Bir bakacak ki belli yerler çok göç vermiş, belli yerler çok göç almış. Hemen bunu düzeltmeyle ilgili tedbirler alacak. Dolayısıyla devlet neden nüfus sayımını yapar? Nüfusun adeta check-up'ını yapar. Bununla ilgili de politika üretir. Peki nüfus sayımları ilk ne zaman yapıldı? Arkadaşlar bizde bu heyecan ilk 1831 yılında 2. Mahmut döneminde başladı. Ancak bunu gerçekçi bir sayım saymıyoruz. 1831'de 2. Mahmut bir sabah kalktı. Ya benim ülkemde ne kadar insan var? İnsan merak eder değil mi hakikaten de? Ha, bir kurumda olsam bile kaç tane çalışanım var diye merak edersin. Nüfusu sayın dedi. Arkadaşlar bu nüfusu saydılar ama şöyle bir eksik de saydılar. Sadece erkekleri saydılar. Kadınları saymadılar. Dolayısıyla bu gerçekçi bir sayım olur mu? Olmaz. Kadını niye saymıyor? İnsandan mı saymıyor? Değil, herhalde o kadar da değildir. Yani kadın o kadar da aşağı görünmüyordur diye tahmin ediyorum. Savaşlarda savaşacak erkek sayısını tespit etmek için Erkekler sayılmış ama bu sayımlarda büyükbaş hayvanlar da sayılmış. Diyeceksin hocam bunu nasıl açıklayacaksın? Durum her geçtikçe benim için açıklama <laughs> biraz daha zor oluyor. Büyükbaş hayvanları sayma nedeni de vergi mükelleflerini ortaya çıkarmak. Dolayısıyla neresinden tutarsam ben buna gerçekçi bir sayım demem. Niyet etmişler, başlamışlar. Niyet ettim Allah rızası için saymaya diye, fakat eksik kalmış. O yüzden bu gerçekçi sayım değil, bunun üstüne soru işareti koyuyorum. Ama ondan sonra Abdülmecit ve Abdülaziz döneminde de sayımlar olmuştur. Fakat ilk gerçekçi sayım 1927 yılında olmuştur. 1927 Cumhuriyet dönemi nüfusumuz ne kadar çıkmış? 13,6 milyon. Hem kadınlar hem erkekler sayılmış. Nüfusumuz 13,6 milyon. Bugün ne kadar? Bugün 86 milyona geldik. Yani 1927 neredeyse 2027'ye gireceğiz. 100 yılda nüfusumuz 5 kattan fazla artmış. Aslında belli bir döneme kadar Türkiye dünyada nüfusu hızlı artan ülkelerden biriydi. Ama özellikle 2015'ten sonra 2010'dan sonra ciddi nüfus artışında düşüşler yaşanmaya başladı. Hele ki bir rekor kırıldı. 2023 yılında nüfus artış hızımız tarihteki en düşük değer oldu. 2023 binde 1 ile. Dolayısıyla son zamanları saymazsak aslında Cumhuriyet'ten bu yana nüfus artışımızda ciddi ilerlemeler var. Bu arada nüfus artışı demişken dünyanın en kalabalık ülkesi Çin değil. Bu veriyi de güncelleyelim. Dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan olmuştur. Hindistan'da zaten bir politika politika yok. Orada saldım çayıra, Mevlam kayıra. Dolayısıyla nüfus miktarında Hindistan Çin'i geçmiştir. Bunu da söylemiş olalım. Ne zaman sayılmış? 1831. Gerçekçi mi? Değil. Niye? Kadınlar sayılmamış. Kadınlar tabii burada espri yapıyorlar. Biz diyor büyükbaş hayvanlarla sizi bir tutmuşlar erkekler. Dolayısıyla biz aynı kategoriye koymamışlar diye bunlar kendince bir çıkış yolu arıyor. Erkeklere diyor ki bak hayvanları bile büyükbaşları bile saymış. Sizi saymamış. Böyle atışmalara yani esprilere yol alıyor. Ama netice itibariyle gerçekçi bir sayım değil. 1927'de ilk sayım yapılmış. Son sayım ne zaman yapıldı? 2024'ün Aralık ayında. 2007'den bu yana her yıl sayım olmaktadır. Buna sonra açıklayacağım. Yöntem nedir? Arkadaşlar 2007'ye kadar yöntem de facto yöntemiydi. Bu bir yöntem, nüfus sayım yöntemi. Ne zamana kadar bu? 2007 yılına kadar. De facto nedir? Mesela ben şu an Ankara'da çekim yapıyorum. Oysa ikametgahım Bursa'da. Bir anda kapı açıldı. Nüfus sayım memurları girdi. Eller yukarı. Ne yapıyoruz ya? Ders anlatıyoruz. Sayacağım sizi, kıpırdamayın dediler. Beni Ankara'nın nüfusuna yazarlarsa yanlış yapmış olurlar. De facto nedir? Nerede görürsem oraya yazarım. Ben burada geçiciyim. Memur bey diyorum. Yarın gideceğim Bursa'ya. Yok diyor, ben seni burada gördüm. Şimdi bu neden yanlış? Adama yanlış anlatamıyorum. Kardeşim sen beni buraya yazarsan Ankara'nın nüfusu bir kişi fazla görünecek. Dolayısıyla belediye hizmet üretmek için, çöp konteyneri koymak için, su, elektrik altyapısı için Daha fazla yatırım yapacak. Oysa ben burada yaşamıyorum. Böyle bir masraf etmesine gerek yok. Hani ben diyorum da bir kişi olarak düşünmeyin. Yüzlerce, binlerce kişi aynı anda bulunduğu yerde sayarsa o yöreye götürülen hizmetlerde bence problem çıkar. Ondan sonra bu hatayı anlamış olacaklar ki 2007 yılında de jure yöntemini benimsediler. De jure nedir? 2007'den sonra de jure Fransızca bir kelime muhtemelen. Bu arada benim yabancı dilim de Fransızcaydı. Lisede, ortaokulda bizim dönemimizde kura çekiyorduk. Yabancı dil. Almanca, İngilizce, Fransızca. Benimki babam çekti kurayı bu arada. Öyle bir özgürlüğümüz bile yoktu küçükken, düşünün yani. Saçlar 3 numaraydı. Böyle sanki Belene kampına gidiyorduk, okula değil de asker kampı gibi. Eğitim yıllarımızı hatırlıyorum. Şu anki eğitim ortamına bakıyorum. Vay babam vay diyorum yani. Aradaki farklara. Neyse. Fransızca oradan gelme. De jure nedir özelliği? De jure'un özelliği nedir? Artık diyor hangi ilde yaşıyorsan seni oranın nüfusuna yazacağım. Bakın ben Elazığlıyım. Elazığ'a yazmıyor. Nerede yaşıyorum? Bursa'da yaşıyorum. Beni Bursa'nın nüfusuna yazıyor. Neden? Orada ne kadar insanın olduğu belli olsun ki belediye, devlet ona göre hizmet üretsin. Doğru bir yöntem mi? Bence doğru bir yöntem. Demografya. Demografya deyince benim aklıma neden hep Domestos geliyor ya? Sence bir şey var mı benzerliği? <laughs> Tamam, yalnız değilmişim. Yani hafıza tekniği de yapıyorum ya, demo, domestos oradan mı benzetiyorum diye. Tabii görsellik çok önemli. Demografya ne demek? Demografya nüfus bilimi demek. Bakın coğrafya o kadar büyük ki alt bilim dallarına ayrılıyor. Diyor ki ya ben dağlarımı inceleyeyim, akarsularımı inceleyeyim, gökyüzünü mü, yer altını mı, yer üstünü mü, nüfusumu, ekonomiyi, tarımı, turizmi hangi birini inceleyeyim coğrafya diyor ve alt dallara ayrılıyor. İşte coğrafyanın nüfusu inceleyen dalına biz ne diyoruz? Demografya diyoruz. Bu arada nüfusa yapılan yatırıma demografik yatırım denir. Şimdi ben size şöyle sorayım. Türkiye'de mi demografik yatırım daha fazla, Almanya'da mı? Belkıs ne dersin? Almanya'da. Almanya'da demografik yatırım daha fazla diyesi geliyor insanın. Çünkü aldatıcı bir kelime. Hani yatırım kelimesini duyunca direkt Almanya'ya gidiyoruz. Ama demografik yatırım Türkiye'de fazla. Hocam biz niye görmüyoruz? Bak anlatacağım. Sakin ol. Demografik yatırım ne biliyor musunuz? Okul, hastane, yol, su. Buna dair nüfusa yapılan her şey demografik yatırım. Diyeceksiniz ki hocam ben bu meseleyi anlayamadım. Almanya nasıl Türkiye'den daha az olur? Şundan dolayı daha az. Arkadaşlar Almanya'da nüfus artış hızı Türkiye'den daha düşük. Mevcut yatırımlar yetiyor. Dolayısıyla Almanya'da nüfus artış hızı Türkiye'den de düşük olduğu için, nüfus artmadığı için nüfusa yönelik bir yatırım yapmıyor. Türkiye bu kötü haliyle bile Avrupa'dan iyi. Her yıl nüfusumuz artıyor. Her yıl artınca devlet yeni okul, yeni hastane, yeni sağlık ocağı yapmak zorunda kalıyor. O yüzden devletin bütçesinden buraya ayrılan paya biz ne diyoruz?
Demografik yatırım diyoruz. Bu nüfus artışıyla paralel bir durumdur diyorum. Ve geçiyorum nüfusla ilgili bazı kavramlar. Şimdi nüfusla ilgili mesela aktif nüfus nedir? Bağımlı nüfus nedir? Ortanca yaş nedir? Yaş bağımlılık oranı nedir? Bu kavramlar karşınıza çıkar. Bunu baştan bir halledelim. Aktif nüfus nedir? Şimdi siz şunu bileceksiniz. Bakın 0-14 yaş, 15-64 yaş ve 65 yaş üstü. Biz nüfusu 3 gruba ayırıyoruz. Bu 3 gruba ayırdığımız zaman şöyle aralarını çizeyim karışmasın. 15-64 yaş grubuna biz aktif yaş grubu diyoruz. Başka olgun diyoruz. Başka bağımsız diyoruz. Bağımsız. Başka aynı zamanda buraya üretici nüfus diyoruz. Üretici. Neden? Çünkü bir ülkenin üretebilmek için yaş grubunun bu aralıklarda olması lazım. 65 yaşın üstündeki bir insan ne üretebilir ki, artık emekliliğe ayrılmıştır. Dolayısıyla 65 yaş üstü aktif değil, pasiftir. Ne yapar bu amcalar? Bir şey üretmek yerine kahveye giderler. Evle cami arasında mekik dokurlar. Efendim ya parklarda otururlar. Her şeyden konuşurlar. Yani dolayısıyla bir şey üretmezler. Laftan başka, yanlış anlaşılmasın. O yüzden bu yaş grubuna biz pasif diyoruz. Artık yeterince çalışmış, pasif. Bu yaş grubu aynı zamanda bağımlıdır. Bak aynı zamanda neymiş? Bağımlı. Neden? 65 yaşın üstü hayatını sürdürebilmesi için evladına, çoluk çocuğuna, bir başkasına ihtiyaç duyar. Tek başına ihtiyaçlarını karşılayamaz. Ve bu yaş grubu aynı zamanda pasif, bağımlı ve tüketici bir yaş grubudur. Neden? Artık ondan geçmiş. Bağımlı, zamanında üretmiş ama artık tüketiyor. Bağımlı, pasif, tüketici. Ne kadar hakaret varsa etmişiz buraya. 15-64 yaş grubu, yani bizler aktif, olgun, bağımsız diye geçiyoruz. 0-14 yaş grubu nasıl geçiyor? Bu da pasif, bu da bağımlı, bu da tüketici. Dolayısıyla bak şunu söylüyorum. Bir ülkede 0-14 ile 65 yaş üstü ne kadar fazlaysa ülke o kadar az gelişir. Ülkede şunun fazla olması lazım. Üretici nüfusun fazla olması lazım ve Türkiye'de son zamanlarda yaşlı bağımlılık oranı gittikçe artıyor. Yaşlı bağımlılık oranı nedir? Şurada çalışan 100 kişiye düşen yaşlı sayısıdır. Ve bu oran gittikçe Türkiye'de artıyor. Yaşlı nüfusta bir artış var. Önceden Türkiye'de 0-14 yaş grubu ikinci sıradaydı. Şu hep birinci sırada. Ama artık bu yavaş yavaş ikinciliğe doğru gidiyor. 0-14 yaş grubu, yani yeni doğanlar daha az olmaya başladı. Eskiye göre nüfus artış hızımız düşmeye başladı. Doğum oranları azalmaya başladı. En son 2024 TÜİK verilerine göre şuradaki nüfusun oranı %21. Yaşlı nüfusun oranı %10. Dolayısıyla geriye ne kalıyor? %69 aktif nüfus kalıyor. Şimdi bak, yaşlı nüfus %10, çocuk nüfus, genç nüfus diyoruz buna bu arada, %21. Bu oran eskiden %40'tı. Gittikçe düşüyor çünkü doğum oranları düşüyor. Doğum oranları neden düşüyor? Çünkü insanlar evlenmiyor. Neden evlenmiyor? Yani hep sizin yüzünüzden aslında. Neden evlenmiyorsunuz?
Bir dokunsam şimdi bin ah işiteceğime eminim. Hocam yani işimiz olsun evleniriz. Yine evlenmiyorsunuz. Kandırmayalım birbirimizi. Evlendiğiniz zaman da hemen çocuk yapmıyorsunuz. Çocuk yapsanız da bir tane, iki tane, üçten fazla değil. Neden? Artık toplumsal algılar değişiyor. Yani ekonomi iyi de olsa insanlar çok fazla çocuk sahibi olmak istemiyor. Biraz da egosantrik yaşam herkesin yaşam felsefesini oluşturmuş. Dolayısıyla Türkiye'de doğum oranlarının az olmasının nedeni evliliklerin az olması, hatta insanların ileri yaşlarda evlenmeye başlaması. Yani birçoğunuz KPSS, AGS hazırlık derken zaten yaş 30-35'e geliyor. Bu yaştan sonra sahip olacağın çocuk sayısı da fazla olmuyor. O yüzden devlet bu tehlikeyi görmüştür ve bir takım tedbirler almıştır. O tedbirlere gireceğiz. Şimdi buraya biz ne dedik? Aktif olgun. Buraya ne diyoruz? 65 yaş üstüne yaşlı. 0-14'e ne diyoruz? Genç. Ya da buraya çocuk nüfus diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman aktif nüfusu anlattım. Bağımlı nüfusu anlattım. Yaş bağımlılık oranını anlattım. Ortanca yaş nedir? Türkiye'nin nüfusu son verilerle 86 milyon küsur. 86 milyon kişiyi yaş sırasına göre diziyorsun. En küçüğünden, yani daha bir saat önce doğmuş çocuk, en küçüğünden en yaşlıya göre 86 milyonu dizdiğinde tam ortadaki kişiyi çekiyorsun. O ortadaki kişi ortanca yaşı gösteriyor. Ve ortanca yaş Türkiye'de 34 olmuştur. Kadınlarda ortanca yaş biraz daha fazla. Çünkü kadınlar daha uzun yaşıyor. Erkeklerde ortalama yaşam süresi Türkiye'de 72, kadınlarda 75. Yani tabiri caizse son sözü yine kadınlar söylüyor bu hususta. Yaş bağımlılık oranlarını anlattım. Devam ediyorum önemli tarihlere. Şimdi bu tarihler önemli. ÖSYM bazı tarihlerde neler olduğunu sorar. Bunları bilmek lazım. 1927 ilk gerçekçi sayımın olduğu tarihtir. 1935 önemi nedir 1935'te? Her 5 yılda bir sayım kararı alınmıştır. Her 5 yılda bir sayım kararı alınmış. Yani 27'de saymışlar, 35'te bir daha saymışlar. Demişler ki ya bu ne güzel bir şeydir. Her 5 yılda bir sayalım. Her 5 yılda sayıla sayıla 1990'a gelmişiz. 1990'da yeni bir karar alınıyor. Bundan sonra her 10 yılda bir sayım yapalım. Neden? Çünkü 1935'te nüfus azdı. Saymak kolaydı ama 1990'a geldiğimizde nüfus 56 milyona dayandı. Her 5 yılda bir kim sayacak? Millet daha oturmadan tekrar nüfus sayım memuru geliyor. Hadi bakalım yine sayacağız. O yüzden 10 yılda bir sayım kararı alınmıştır. 1990. Hocam 1945'in özelliği ne? İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı askere alınan nüfustan dolayı nüfus artış hızımız binde 10'a düşmüştür. Bak yüzde değil binde 10. Yani nüfus artış hızındaki bu kırıklıklar, ani yükselişler, ani düşüşlerin anlamı sorulursa neden Türkiye'de 1945'te nüfus artış hızımız birden düştü? Hastalık mı oldu? Başka bir şey mi oldu? İkinci Dünya Savaşı'na erkekler alındığı için Erkekler cephede, kadınlar evde. O zaman çocuk nasıl olacak? Dolayısıyla bu dönemde nüfus artış hızımız düşüyor. 1960'a geldik. 1960'ın özelliği nedir? Türkiye tarihinde, Cumhuriyet tarihindeki en yüksek nüfus artış hızımız olmuştur. Ne kadar? Binde 29. 1965'e geldik. Aynı zamanda 1960'ın şöyle bir özelliği de var. 1960'tan sonra nüfus artış hızını düşürme kararı alınıyor. Yani devletimiz belli tarihlerde belli kararlar almıştır. Nüfusu arttırmak, azaltmak, onları açıklayacağım nüfus politikalarında. Ama yeri gelmişken söyleyeyim, 1960'ın böyle bir özelliği de vardı. En yüksek nüfus artış hızı zaten çok yükseldiği için nüfus artış hızı, bunu doyurmak, istihdam etmek zorlaşacağı için devlet bu tarihten sonra nüfus artış hızını azaltma kararı alınıyor. 1965-1970, bakın bu tarihlerde ilk defa yurt dışına ciddi manada göç veriyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'de nüfus hızlı artmış, iş imkanları artmamış, nüfus aç, insanlar bavulunu alan Almanya'ya kaçıyor. 1965 bu anlamda ciddi manada yurt dışı göç verdiğimiz tarihtir. Geldim 1980. 1980'de nüfus artış hızımızda bir düşme oluyor. Ani bir düşme oluyor. Neden? Çünkü kadının iş hayatındaki rolü artıyor. Yani kadınlar iş hayatında daha fazla görünmeye başlıyor. Çalışan kadın sayısı artıyor. Çalışan kadın sayısı artarsa çocuk sayısı azalır. Yani bugün çalışan kadınlara soralım ya, hatta soralım size. Atandığınız zaman kaç çocuk sahibi olmak istiyorsunuz? Hangi kurum olursa olsun önemli değil. Nereye atandıysanız, yani fazla çocuk sahibi olmayı düşünür müsünüz? Bence düşünmezsiniz. Dolayısıyla bu durumun ilk emareleri 1980'de görülmüş. 1985 nüfus artış hızında artış oluyor. Neden artış oluyor? Çünkü aşılama hizmetleri çocuk ölümlerini azaltıyor. Bu tarihte nüfusumuzda bir artma meydana geliyor. Yani nüfusumuz hep arttı zaten de nüfus artış hızında artma meydana geliyor. Gelelim 2000 yılına. 2000 yılında son kez nüfus sayım memuru kullanılmıştır. Nüfus sayım memuru. Bu tarihten sonra nüfus sayımları artık nüfus sayım memurlarıyla değil, bilgisayar üzerinden yapılacaktır. Hocam nüfus sayım memuru nasıl bir şey? Arkadaşlar devlet diyor ki sokağa çıkmayın, herkes evinde dursun. Görevlendirdiği kişiler, bunlar üniversite öğrencileri de olabilir. Devlet koca koca defterler veriyor. Herkesin adreslerini teslim ediyor. Akşama kadar buraları sayın diyor. Nüfus sayım memuru o koca defterlerle evinize geliyor. Ad, soyad, ne iş yaparsın, işsiz misin, önemli bir hastalığın var mı, evin kaloriferli mi, sobalı mı, kaç oda, çocuklar kaç yaşında, bakın bir sürü detay soruyor. Ama burada bir problem var. Nedir problem? Evin reisi ne söylerse memur ona inanıyor. Yok ben sana inanmıyorum, içeri bakacağım, başka birileri var mı, şu dolabın kapağına, böyle bir şey yok ki. Evin reisi ne diyorsa nüfus sayım memuru onu deftere geçirmek zorunda kaldığı için bazen yanlış beyanlar oluyordu. O yüzden devlet dedi ki ben nüfus sayım memuru artık kullanmayacağım. Ve nüfus sayım memuru kullanmadan yapılan ilk sayım 2007. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi. Bu tarihte arkadaşlar bilgisayar üzerinden sayım yapılmıştır. Herkesin adresine göre artık döjur yöntemine geçilmiştir.
2007'den itibaren de her yıl sayım olmaktadır. O zaman 2007 yılından sonra her yıl bilgisayar üzerinden sayım oluyor diye not alıyoruz. 2023, tabii bu faktöriyel işareti değil, 2023 ünlem koymuşum. İnanılmaz bir düşüş. Cumhuriyet tarihi boyunca en düşük nüfus artış hızı 2023 binde 1. Neden düştü? Yani bakın binde 1 ne demek biliyor musun? Binde 0 olsa ne artma ne azalma. Eksi 1'e düşse nüfus miktarımız ilk defa azalacaktı. Acaba 2023'te ne oldu da bu kadar nüfus artış hızı düştü? Türkiye'nin sosyolojik, ekonomik durumlarının etkili olduğunu düşünüyorum. 2024'te nüfus artış hızımız binde 3,4 olarak gerçekleşti. Binde 3,4. Bakın bu rakamları ezberlemeyin. Burada sizin bilmeniz gereken 2023 binde 1 tarihteki en düşük nüfus artış hızı. 2024'te neyse ki nüfus artış hızımız tekrar yükselişe geçti. Evet, binde 3,4 de az ama neticede bir yerden geri döndü. Demek ki nüfusa bir takım pozitif yatırımlar, pozitif etkiler oldu. Şimdi geliyorum. Nüfus artışını biz iki şekilde ele alıyoruz. Gerçek nüfus artışı ve doğal nüfus artışı. Doğal nüfus artışı dediğimiz şey nüfusun doğumlarla artmasıdır. Gerçek nüfus artışı dediğimiz nüfusun göçlerle artmasıdır. Yani Marmara bölgesinde, kıyı Ege'de hangi artış vardır? Burada gerçek artış. Neden? Çünkü burada nüfus göçlerle artıyor. Dışarıdan ciddi manada göç alıyor. Efendim Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de burada da doğal artış vardır. Buralarda nüfus doğumlarla artıyor. Tabii ki Doğu Anadolu ve Karadeniz'de doğumlarla artıyor ama toplamda baktığın zaman çok da artış olmuyor. Neden? Çünkü göç veriyor. Evet, 1927'den günümüze kadar nüfusun değişimi için neler söylenebilir? Bunların bir kısmını söyledim, bir kısmını not aldınız ama şöyle tekrar olsun diye 1831 ilk gerçekçi olmayan nüfus sayımı, arkasından 1844 Abdülmecit ve 1874 Abdülaziz döneminde sayımlar oldu. Bunlar da gerçekçi değildi. Gerçekçi nüfus sayımı Cumhuriyet döneminde yapıldı 1927 ve nüfusumuz 13,6 milyondu. Ne kadar çıktığı önemli değil ama ilk ne zaman yapıldığı önemli. Nüfusumuz sürekli artmıştır. Bakın bunu bileceksiniz. Tarih boyunca nüfus artış hızımız inip çıksa da nüfus miktarı hiç değişmemiş, hiç düşmemiş. Nüfus miktarımız hep artmıştır. Nüfus artış hızımız dalgalı bir seyir izlemektedir. Birazdan grafikte göstereceğim. Düzenli bir şekilde gitmiyor. Nüfus artış hızımızın en az olduğu dönem 2023 yılıdır dedik. 1955-1960 döneminde nüfus artış hızı en fazla olmuştur. Çünkü savaş tehlikesi yok. Askere gidenler dönmüş. Ülkede ekonomik hamleler var. Dolayısıyla nüfus geleceğini güvende gördüğü için 55 ile 60 arası nüfus artış hızının en fazla olduğu dönem.
60-65 yıllar arasında yurt dışına göç veriyoruz. Çünkü artık nüfus artıyor ama iş imkanları artmıyor. İnsanlar başın çaresine bakıyor. 75-80 arasında nüfus artış hızının düşmesinin nedeni kadınların iş hayatına girmesi. 80-85 arası nüfus artış hızının artmasının nedeni çocuk ölümlerinin azalması, aşılama hizmetleri, sağlık hizmetlerinin gelişmesi. Şimdi arkadaşlar bakın bu grafiği yorumlayalım. Az önce grafiği göstermeden yıl yıl gelişmeleri söyledim. Fakat ÖSYM sana şu grafiği vererek yorum yapmanı isteyebilir. Mesela 1945'te nüfus artış hızının düştüğünü görüyorsun. Binde 10. Sonra yükselmiş yükselmiş, en yüksek artış ne zaman olmuş? Binde 29 ile 55-60 arası. Bakın dalgalı bir seyir izliyor. Nüfus artış hızımız artıyor, azalıyor. Acaba neden? Nüfusumuz bir türlü karar veremiyor. Artsam mı, azalsam mı? Nedeni şu. Bizim nüfusumuz sosyal, ekonomik, siyasal olaylardan çok etkilenir. Ekonomik seviye iyi olduğu zaman onu kimse durduramaz. Bu dönemler için söylüyorum. Sonradan ekonomik seviye iyi olsa da artmıyor, ayrı mesele. Ama 1980'e kadar ekonomik durumlar biraz belirlemiştir nüfusun artışını. Askeri darbelerde, siyasi krizlerde nüfus artış hızımız düşmüştür. Neden? Ülkede bir kaos ortamı var. Kimse evladını bir kör kurşuna kurban vermek istemiyor. Dolayısıyla böyle durumlarda nüfus artış hızı bakın 60'tan sonra 70'te 80'de bu tarihlerde nüfus artış hızlarımız düşüyor. Daha sonra 1985'te bakınız binde 25 dolayında. Ondan sonra ciddi bir düşüş yaşanıyor. Son yıllara geliyoruz. Yükselme, artma derken 2020 yılında binde 5'e kadar düşüyor. 2023'te binde 1.1'e kadar düşüyor ve devamında 2024'te de tekrar binde 3.4'e çıkıyor. ÖSYM sana bunu verip yorumlamanı isteyebilir. Neden bu tarihlerde nüfus artış hızı fazladır? Diyeceksiniz ki ülkede savaş tehlikesi yok, askere gidenler dönmüştür, ekonomik olarak ülke iyi günler yaşıyordur. Neden şu tarihte nüfus artış hızı düşmüş? İkinci Dünya Savaşı riski diyeceksiniz. Neden 1985'te artmış? Aşılama hizmetleri gelişmiştir. Bunları yorumlayabilmemiz lazım. Bakın her zaman nüfus artış hızımız sıfırın üstünde. Yani hiç sıfırın altına düşmemiş. Sıfırın altına düşseydi nüfusumuz da eksiye düşerdi. Böyle bir durumu hiç yaşamadık, altını çiziyorum. Devam ediyorum. İşte son veriler 2024 verileri, nüfus artış hızımız binde 3.4 olarak yansımış. Nüfus miktarı her zaman artıyor. Bak nüfusun miktarı en son ne kadar olmuş? 85.7 milyon. Biraz daha küsuratlı artıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki tablodaki tarihlerin önemi yok. Önemli olan ne? Önemli olan sen bu tabloyu doğru yorumluyor musun, yorumlamıyor musun? 1935-1945 yılları arasında nüfus artış hızı azalmıştır. Bakıyorum 35, 45, evet nüfus artış hızımız azalmış. Bu doğru. Bunun kenarına doğrudur diyorum. 35-45 yılları arasında nüfus miktarı azalmıştır. Yanlış. Burada nüfus miktarını göstermiyor ki, nüfus artış hızını gösteriyor. Nüfus artış hızının artması demek şu demek, iyi dinle. Yani 1935'te 20'şer 20'şer artıyordu. 1945'te Onar onar artmaya başladı ama yine arttı. Sadece artış hızı düştü. 20'şer 20'şer artarken onar onar. Şimdi mesela bu stüdyoda diyelim ki biz 10 kişiyiz. Kapı açıldı, içeri 5 kişi daha girdi, 15 olduk. Daha sonra kapı açıldı, 1 kişi girdi, 16 olduk. Sen diyemezsin ki azaldı. Yani odaya giren, ülkeye giren nüfus sayısı 5'ten 1'e düştü ama neticede yine de bir artış oldu. O münasebetle nüfus miktarımız hiçbir zaman eksiye düşmemiştir. Artış hızımız azalmıştır. Geçiyorum. O zaman bu yanlış diyorum. Çarpı atıyorum. Nüfus artış hızında sürekli artış ya da azalma olmamıştır. Bu da doğru. Hani sürekli sürekli şöyle gitmemiş ya da şöyle gitmemiş. Artmış, azalmış, sürekli dalgalı bir seyir. O zaman bunu doğru kabul ediyorum. En yüksek artış oranı 1960 zaten görüyoruz. Doğru. Nüfus miktarı en fazla 1960. İşte bu yanlış. Nüfus miktarı en fazla 1960 değil. Bu artış hızının en fazla olduğu tarih. Nüfus sürekli arta arta gittiğine göre nüfus miktarı en fazla olan en son tarihtir. Buraya göre 2012'dir. Genel tarihe göre de 2024'tür. Dolayısıyla bu tabloya göre nüfus miktarının en fazla olduğu her zaman en sona bakacaksınız. O zaman bu doğru fakat şu yanlış. Nüfus miktarı sürekli artmıştır. Doğru. Çünkü hiç eksiye inmemiş, sıfırın altına inmemiş. Son yıllarda nüfus artış hızı azalmaktadır. Bakıyorum 85'ten sonra düşüyor. Bu da doğru oluyor. Verilen yıllar içerisinde en fazla nüfus miktarı 2012 yılındadır. Doğrudur. Sürekli artarak gittiği için en son en fazla nüfus miktarına sahiptir diyorum. Bu dersi burada bitiriyorum. İkinci ders kaldığımız yerden devam edeceğiz.